Ben Kanuni Sultan Süleyman size kendi dönemimi anlatacağım. Babam Yavuz Sultan Selim'in ölümünden sonra başka erkek kardeşim olmadığı için taht mücadeleleriyle uğraşmadan tahta çıktım. Bu gördüğünüz haritada benim dönemimdeki Osmanlı İmparatorluğu'nun son sınırları yer alıyor. Babamdan dolu bir hazine, güçlü bir ordu, tecrübeli devlet adamları, güçlü temeller üzerine oturmuş bir devlet ve güvenliği sağlanmış bir doğu bölgesi devraldım. Benim dönemim Osmanlı Devleti'nin bir anlamda zirve dönemidir. Avrupalılar beni Muhteşem Süleyman ya da Büyük Sultan adıyla anmışlardır. Osmanlı tarihinde en uzun süre tahtta kalan padişahım, tam kırk altı yıl hükümdarlık yaptım. Dönemimin başında iç isyanlar ortaya çıkmışsa da tümü bastırılmıştır. Bu isyanlar, Canberdi Gazali isyanı. Mısır'da Memluk Devleti'ni yeniden kurmak amaçlı çıkmıştır. Ahmet Paşa isyanı, Ahmet Paşa sadrazam yapılmadığı için Mısır'da isyan çıkarmıştır. Kalender Çelebi isyanı Anadolu'da çıkan sosyoekonomik karakterli bir isyandır. Baba Zünnün isyanı Anadolu'da çıkan sosyoekonomik karakterli bir isyandır. Benim dönemimdeki fetihler bin beş yüz yirmi birde Belgrad fethedilmiştir. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi'nde iki saatte Macarlar mağlup edilmiştir. bin beş yüz yirmi dokuzda birinci Viyana kuşatması kış şartları nedeniyle başarısız olmuştur. bin beş yüz otuz ikide Almanya seferi düzenlenmiş ve bin beş yüz otuz üçte Avusturya, Habsburg Nemçe ile İstanbul Antlaşması imzalanmıştır. Avusturya Arşidükü Osmanlı sadrazamıyla denk sayılmıştır. Avusturya antlaşmayı ihlal edince bin beş yüz altmış altıda son seferim olan Zigetvar seferine çıktım. bin beş yüz otuz beşte Fransa'ya ilk kez kapitülasyon verilmiştir. Fransa'ya kapitülasyonların siyasi, hukuki ve ekonomik ayrıcalıklar verilmesindeki temel amaç Avrupa'daki Haçlı Birliği'ni bozmak ve Akdeniz ticaretini canlandırmaktır. bin beş yüz otuz sekizde Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Haçlıları Preveze Deniz Savaşı'nda yenilgiye uğratmıştır. Böylece Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Preveze Deniz Savaşı'nın yıl dönümleri günümüzde her yirmi sekiz Eylül'de Türk Denizcilik Günü ya da Donanma Günü olarak kutlanmaktadır.
İran'a karşı düzenlenen sefer sonrasında bin beş yüz elli beşte Amasya Antlaşması imzalanmıştır. Amasya Antlaşması Osmanlı ile İran arasında imzalanan ilk resmi antlaşmadır. Dönemin en ünlü minyatür sanatçısı Matrakçı Nasuh, bin beş yüz otuz üç ile bin beş yüz otuz beş yılları arasında gerçekleşen Irakeyn Seferi ile ilgili olarak yazdığı ve yüz yirmi sekiz minyatürden oluşan Beyanı Menazili Seferi Irakeyn adlı eseriyle ünlüdür. Baharat yolunu canlandırmak ve Portekizlileri Hindistan'dan çıkarmak amacıyla düzenlenen Hint deniz seferlerinde başarı sağlanamamıştır. bin beş yüz elli birde Turgut Reis tarafından Trablusgarp fethedilmiştir. bin beş yüz altmışta Piyale Paşa ve Turgut Reis Cerbe Deniz Savaşı'nda Haçlılara karşı önemli bir zafer kazanmış, İspanyolların elindeki Cerbe Adası alınmıştır. bin beş yüz altmış beşte Malta Adası kuşatılmış ancak Turgut Reis'in şehit düşmesi nedeniyle kuşatma kaldırılmıştır. Muhibbi mahlasıyla şiirler yazan ünlü bir şairdim. En ünlü eserim ise Divan-ı Muhibbi'dir.